Bütün müşterilerimizi ikinci el cep dünyasına bekliyoruz.
Kadir abi hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Abi hoş geldiniz. Mustafa Karakoç. Saat sekiz akşam on iki hizmet veriyoruz bütün cihazlara.
Merkez Mahallesi, Kazımpaşa Caddesi, Pazar İstanbul Karşısı, İkinci El Cep Dünyası.
Şu anda e, telefonun üzerine ince silim nano cam çekiyorum abi. Yok bir şey yok.
İkinci El Cep Dünyası olarak yedi gün yirmi dört saat sabah sekiz gece bir arasında hizmet vermekteyiz.
Full katlan cam mı? Nerede?
Verdiğimiz hizmetler arasında sıvı temaslı cihazlarımız, darbeli, vuruk, kırık, batarya değişimleri, üst cam değişimleri, ekran değişimleri, arka cam değişimleri yapılmaktadır. Her türlü cihazımızın aksesuarı bulunmaktadır.
Ne renk istiyorsun?
Kırılmaz camlarımız, kılıflarımız, aksesuarlarımız, AirPods'larımız, kulaklıklarımız hepsi mevcuttur.
Abi siyah.
Cihazlarımızda eğer herhangi bir donma kasma olduğu zaman cihazımızın önce içindeki müşterilerimize ait özel bilgileri tamamıyla hiçbir şekilde bir yere kaybolmadan çekiyoruz. Hard reset'te eğer ki cihazımız düzelmezse cihazımıza ondan sonra yeni bir yazılım yüklüyoruz. Cihazımızın içindeki bilgileri alırken ilk başta hiçbir şekilde müşterilerimizden ücret talep etmiyoruz. Eğer olur da cihazımız düzelirse ondan sonra ücretimizi talep ediyoruz.
Yani bu tür sorunla karşılaşan bir kişi güvenerek rahatlıkla telefonunu getirebilir diyorsun.
Tabii güvenerek rahatlıkla bize telefonlarınızı emanet edebilirsiniz. Herhangi bir özel bilginiz kaybolmaz. Cihazınızı nasıl verdiyseniz o şekilde geri alabilirsiniz. Öncelikle şarj meselesinden başlayalım. Cihazlarımızda şarjlarımızı geceden bırakıp sabahları almamalıyız. Cihazlarımıza şar- cihazımızı şarja takıp takıp çıkarmamalı ve olabildiğince powerbank'ten kaçınmalıyız veya, veya araçtan şarj etmekten kaçınmalıyız.
Power bank yok.
Yağmurlu havalarda ve havanın çok sıcak olduğu zamanlarda cihazımızın cebimizde terleyecek şekilde, nem almasını engelleyecek şekilde korumalıyız. Cihazımızın eğer ki arkası cam veya tamamıyla metalse bu cihazda e, metalin genişlemesi veya camın çatlaması gibi sorunlara neden olabilir. Hemen cihazın arka kapağının altında ba- bulunan batarya şişebilir.
Hayır abi, ablam bak
Bir de kılıf kullanmak gerekiyor değil mi?
E, kılıf kullanmalı ama cihazlarımızda biz özellikle lansman dediğimiz içi keçe kaplı olan kılıflarımızdan öneriyoruz.
isterseniz pardon. Şöyle camda da modelleri var. Camı da kontrol edin. iPhone için, iPhone on bir için. Hangi model cihaz için arıyorsunuz? on bir için mi? iPhone on bir için bak şurada camda da modeller var.
Çünkü arkasında mika olan, yani cam veya demir olmayan kılıflarımızda, şey camlı telefonlarımızda iz bırakabiliyor.
İsterseniz dışarıdan bir kontrol edin, içeriden yardımcı olalım, olur mu? Şöyle bak şurada camda hemen. Şurada bak hemen sağda camda kontrol edin.
Ondan dolayı biz olabildiğince cihazlarımızın e, kullanıldığı kılıfın içi tüy, e, tüylü olan lansman kılıflardan tercih ediyoruz. E, cihazlarımızda genellikle e, sıvı teması ve ekran kırılması olarak sorunlar yaşıyoruz. Ve e, son zamanlarda gelen telefonlara güncellemelerle birlikte telefonların kasması, donması veya virüs bulaşması tarzında sorunlarla karşılaşıyoruz.
Anlatsana.
Şu an e, iPhone sekiz Plus'a orijinal full ekran camı yapıyoruz.
Doğukan bir yardımcı olsana sana zahmet. Ablama. Nasıl bir şey?
Bakabilir miyiz cama?
Dışarı için on bir.
Tabii ki.
Evet.
Şu şekilde avize ayarlandıktan sonra düşmelerde, çiziklerde, herhangi darbelere
Siyah
Emre abi bir bakar
karşı
dediğiniz,
mısın abi sana zahmet?
cihazı profesyonel bir şekilde koruyor.
siyah dediğiniz bu kılıf mıydı hanımefendi?
Çekim yapma, o tarafa değil.
Yok, ben diğer taraftakilerine baktım.
Bir.
Avize
Ha, siyah
Abla sen
ayarlandıktan
dediniz ya, o yüzden verdim.
sen hangisi orada beğendin mi abla?
sonra
Hiç beğendiğin bir model oldu mu camda?
Yok, kardeşim beğendi.
orta tuşu ayarlıyoruz.
Ömer abi sen bir yardımcı olsana sana zahmet. Bakayım.
Ben buraya bir sana yine fotoğraflarını verdim.
Herhangi bir hava boşluğu bırakmayacak şekilde ayarladıktan sonra montaj işlemine başlıyoruz.
Siyahlı ben.
Niye sizi tercih etsin?
Ee, verdiğimiz cihazlarımıza ve yaptığımız işlemlerimize garanti vermekteyiz. Cihazlarımızda eğer ki bir hafta boyunca herhangi bir sorun çıkarsa cihazlarımıza tekrardan ücret iadesi veya e, ücretsiz şekilde onarım yapmaklar, yapmaktayız. E, yaptığımız işlemlerde eğer herhangi bir sorun olursa tekrardan ücretsiz şekilde yardımcı olmaktayız. Verdiğimiz batarya, aksesuar tarzında elektronik aksesuarlarda eğer bir bozulma veya herhangi bir yıpranma tarzı bir durum olduğu zaman tekrardan değişim yapmaktayız.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederiz abi, sağ olasın.
Bataryalarımızın altı ay boyunca garantisi bulunmaktadır.
Mert yenge, yenge olmazsa sorun değil ya. Yenge var ya Mustafa biraz şey sanırım.
Filmlerde çeşit çeşit mi?
Çeşit çeşit her marka modele uygun çeşitlerimiz mevcuttur.
İkinci El Cep Dünyası'na hoş geldiniz. İkinci El Cep Dünyası olarak bütün marka model e, telefonlarımızın orijinal aksesuarları bulunmaktadır. Elimizde bulunmayan orijinal aksesuarlar ise müşterilerimizin talebi doğrultusunda en kısa sürede tedarik edilerek taraflarına ulaştırılır.
Şu şekilde gösterelim ürünlerimizi de.
Abi hoş geldin.
Alalım ben şey
Evet. Tamam. Gel, Mustafa bir şey estağfurullah rica ederiz.
Ne?
Allah'ın izniyle programlı model
Ondan dolayı
Abi benim ne yazıyoruz?
biz de buradayız. Bir şey olursa da yardımcı olacağız. Tamam kardeşim görüşürüz.
Burçay Toptaş beş yüz otuz iki beş yüz on
Evet.
Böyle ara...
dört sekiz, evet.
Gayet normal bir durum.
Olan değil mi? Orijinal olan.
Aynen abi. Level.
doksan yedi otuz sekiz.
Aynen aynen. Gece Furkan.
Telefon
Müşteri hazırlıyor telefonu.
Yaz, yaz onu.
Ha, burada mı? Bir de bir bakın yani o kasa.